Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kışlık tarifi hazırladım. Uzun zaman tazeliğini koruyan buzlukta dolmalık biber hazırladım. Buyurun videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tarifim için 3 kilogram dolmalık biber kullanıyorum. Güzel bir şekilde bol suyla yıkadıktan sonra suyundan arındırıyorum ve sap kısımlarından kurtuluyorum. Bu işlemi dilerseniz elinizle ya da bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben sizler için her ikisini de gösterdim. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Hemen bıçak yardımıyla da yapayım. İnce bir tabaka olarak üzerinden alıyorum. Aldığımız kısmı hiçbir şekilde atmıyoruz. Dilerseniz yemekte ya da başka tarifte kullanabilirsiniz. Biberlerimin içerisini güzel bir şekilde temizledim. Ve gördüğünüz şekilde hepsi hazır. Şimdi hemen tepsimin içerisine diziyorum. Bu tarifi daha önceden denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu kolay yöntemle aylarca dolmalık biberlerinizi buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Daha önceden bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biberlerimi hepsini tepsimin içerisine dizdikten sonra bir fırça yardımıyla sıvı yağ ile yağlıyorum. Etrafını güzel bir şekilde yağlayalım. İnce bir tabaka olarak. Önceden ısıtılmış 250 derecelik fırına göndereceğim arkadaşlar. Mutlaka fırınımızı yüksek ayarda tutalım. Biberlerimiz kısa bir sürede közlensin. Hemen ikinci tepsiyi de aynı şekilde aynı yöntemle hazırlıyorum ve fırınıma gönderiyorum. Biz de o sırada domateslerimizi hazırlayalım. Domateslerimi güzel bir şekilde yıkadıktan sonra dilimlere kesiyorum. Domateslerimi biberin içerisine kapak olacak şekilde kullandığım için biraz iri doğruyorum. Bu arada arkadaşlar iki farklı yöntemle biber saklamasını sizler için göstereceğim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu hazırlayabilirsiniz. Domateslerimi hazırladıktan sonra bir kenara alıyorum. Artık biberlerim güzel bir şekilde közlendi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok fazla közlendirmiyorum. Benim fırınımda yaklaşık 25 dakikamı aldı. Lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir. Biberlerimiz hafiften renk aldıktan sonra hemen fırından alalım. Biberlerim tamamıyla soğuduktan sonra artık buzdolabı poşetlerine alıyorum. Bu önemli püf noktaya lütfen dikkat edelim. Tamamıyla soğumadan biberlerimizi buzdolabı poşetine almayalım.
Ve bu aşamada sayı vermek istemiyorum arkadaşlar. Herkes kendi kişi sayısını ayarlayabilir. Biber dolmasını buzluk poşetine aldıktan sonra domatesini de ilave ediyorum. Ve daha sonra bir pipet yardımıyla güzel bir şekilde havasını alıyorum ve kullansın. Daha sonra poşetin ağız kısmını güzel bir şekilde kapatıyorum ve bu şekilde artık buzluğa gitmeye hazır. Bu kolay yöntemle aylarca dolmalık biberi buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Hemen sizler için bir diğer yöntemi hazırlayayım. Tavamın içerisine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Üzerine küp küp doğradığım soğanı ilave ediyorum. Ve bir diş sarımsak. Güzel bir şekilde kavuruyorum. Bu arada bütün malzemeleri detaylı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Soğan biraz kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Ve aynı şekilde güzel bir şekilde kavuruyorum. Salçanın kokusu biraz çıktıktan sonra üzerine 300 gram kadar kıyma ilavesi yapıyorum. Dilerseniz bu aşamayı kıymalı veya kıymasız yapabilirsiniz. Sizlerin tamamıyla isteğine bağlı. Bu aşamada mutlaka kıymayı güzel bir şekilde kaşık yardımıyla ezelim ki topaklanma olmasın. Kıyma biraz piştikten sonra üzerine baharat ilavesi yapıyorum. Pul biber, karabiber, nane, tuz damak zevkine göre ayarlayabilirsiniz. Ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve daha sonra üzerine bir su bardağı güzelce yıkadığım pirinci ilave ediyorum. Ve daha sonra kabuğunu soyduğum, küp küp doğradığım bir tane domatesi ilave ediyorum. Ve bir su bardağı sıcak su ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Suyunu çekmeye bırakıyorum. Bu aşamadan sonra lütfen orta ateş kullanalım. Suyunu tamamıyla çektikten sonra üzerine yarım demet maydanoz ilavesi yapıyorum. Gerçekten bu iç harcı inanılmaz derecede lezzetli. Annemin tarifidir. Sürekli bu şekilde hazırlarım ve de çok beğenerek tüketiriz. Denemenizi tavsiye ediyorum. İç harcımızı biraz soğumaya bırakıyoruz ve daha sonra biber dolmalarını artık iç harcıyla hazırlamaya başlıyoruz.
Tam da bu kısma geldikten sonra arkadaşlar dilerseniz buzluk poşetine alarak iç harcı ile beraber buzlukta muhafaza edebilirsiniz. Gerçekten bu şekilde de aşırı derecede pratik oluyor. İstediğiniz zaman buzluktan çıkarıp pişirdikten sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Ben bu şekilde sizlere dolmalık biber nasıl doğru bir şekilde pişirilir bu aşamayı göstermek istediğim için dolmalık biberlerimi tenceremin içerisine alıyorum. Ve özellikle iç kısmını biraz fazla dolduruyorum. Çünkü her ikisi de piştiği için arkadaşlar hiç sorun olmayacaktır. Tamamıyla dolmalık biberlerinizi doldurabilirsiniz. Artık hepsi hazır. Tenceremin içerisine alıyorum ve sosunu hazırlıyorum pişirmek için. 2,5 su bardağı sıcak su kullanıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı salça ve baharat ilavesi yapıyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum ve daha sonra biberlerimin üzerine ilave ediyorum. Biberlerimizi en başta yüksek ateşte pişiriyoruz. İlk kaynar kaynamaz orta ateşe getirerek 30 dakika pişirmeye bırakıyoruz ve artık dolma biberimiz servise hazır. Sizler de görüyorsunuz hiçbir şekilde dağılma yok. Pirinçleri tane tane, inanılmaz derecede lezzetli. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.